Mähriban ildeşlerim, gadyrdan dostlar, doganlar, bugün size gowy bir habar bilen geldim. Bu hepdede 10 ildeşimiziň kimliklerini onaýlanmasyna kömekçi bolduk. Geçen hepdede bilşiňiz ýaly 4 sany turistik wiza bilen gelenlere turistik kimlik alyp berdik 1 ýyllyk we içinde turistik wiza bilen gelip okuwa kaýt bolanlara da student kimlik almalaryna kömekçi bolduk. Aralarynda 2 ýyllyk alanlar da bardy. Bu hepdäniň içinde näme etdik? 2 ildeşimize Türkmenistandan çagalaryny getiren iki çagasyna 1 ýyllyk oturym izni almasyna kömekçi bolduk. We iki sany studentimize 2 ýyllyk kimlik almasyna ýene kömekçi bolduk. We elimizde ýene-de kimlik işleri dowam edýär. Türkmenistandan turist wiza bilen gelen ýa-da student wiza bilen gelenlere ynamly şekilde kimlik almalaryna kömekçi bolýarys. We şu ýerde Azim ildeşimiz 1 ýyllyk turistik, Esma ildeşimiz 1 ýyllyk turistik we Nurbibi ildeşimiz 2 ýyllyk öğrenci kimligi, Çynar ildeşimiz 2 ýyllyk öğrenci kimligi, aralarynda Myrat, Begnazar, Zübeýda, Öwez, Nargiza we Nedirşa ildeşlerimize jemi 10 kişä kimlik almalaryna kömekçi bolduk. Siz hem ynamly we garantyly şekilde Al Azim DANIŞMANLYGYň bu pursatlaryndan peýdalanmak isleseňiz, nomerler aşakda bellenen. Like basyp, agza bolup, kommentariýa ýazmanda ýatdan çykarmaň. Ýatdan çykarmaň, Al Azim DANIŞMANLYK awukatlar olarak size hemişe hyzmat bermäge dowam edýär. Ynam sizden, galanam bizden. Hoş sag boluň, saglykda görüşeliň.